Efendim canım?
Nisa Hanım size sesleniyorlar.
Beni sete istiyorlardı. Sadece üç dakika yirmi saniye boyunca karavanda kaldım. Ve tekrardan sete gidiyorum. Bu yüzden çok şımarma Halik. İşte olay tam da burada yaşandı. <laughs> Kendileri şu an o kadar mutlular ki setten gitmek istemiyorlar adeta. Asla dedi. Ah, Halik de geldi. Kendisini çok severiz. Aramıza yeni katıldı. Yine güzel bir set gününden hepinize merhaba. Sol tarafımda Ceylan var. Sağ tarafımda Fatma var. Boyu yetmeyecek. Bu yüzden şöyle çekileyim. Leyla da var.